Bir makalenin satır arasına sızmış bir haber. TGRT Ankara temsilcisi Fatih Atik'in yazısında gördük. Başlık CHP'de Adalet Bakanı Akın Gürlek endişesi ama yazının içinde çok önemli bir kulis var. Diyor ki istinaf sürecinde ilginç gelişmeler yaşanıyor. Mahkeme heyetinin hem davacı Lütfü Savaş'tan hem de davalı CHP'den delege listesini yeniden istediği bilgisi ulaştı. Şimdi bilgisi ulaştı ne demek? Yani yargı bu konuda harekete geçti, bize de bilgiyi sızdırdı demek. Bunu biliyoruz artık ve TGRT'de yayınlanan bir haber belli ki yargı kulislerinde çoktan pişirilmiş bir yemeğin kokusu geliyor buradan. Şimdi orada devamında şöyle bir şey diyor. Yani bu eğer süreç hızlanırsa, karar bozulursa yeni bir süreç başlayacak. Ve tedbir karar verirse işin rengi değişir diyor. Ve burada diyor ki tedbir kararı mutlak butlan çıkmasa da Kemal Kılıçdaroğlu ve o dönemki parti meclisinin yönetime geri dönmesi anlamına gelebilir. CHP'de değişim yerini geri dönüşüme bırakır ve hayli tartışmalı bir şey verir ve Mart ayı itibariyle bir karar verileceği siyasi kulislerde konuşuluyor diyor. Devamı da var. Eğer Yargıtay yapacağı inceleme sonucunda bir sorun bulursa CHP'nin hazine yardımı kesilebilir. Ne konuda bir sorun bulursa onu da Gürlek söyledi canlı yayında, 5 saatlik canlı yayında. CHP'nin hesaplarında il binasının satın alınması, kurultay süreçleriyle ilgili usulsüzlük bulduk. Şimdi Akın Gürlek koltuğa oturdu ve bu yazıdan öğreniyoruz ki Cumhurbaşkanı ile konuşmuş. Cumhurbaşkanı ona şunu söylemiş. Çalış Akın. Çalış Akın ne demek? Hadi oğlum kolları sıva, seçim gelecek. Seçime başıma bir şey istemiyorum. Yani karşıma rakip istemiyorum, muhalefet parti istemiyorum. Akın da çalışmaya başlamış ve ilk iş yapmış yapacağını ve dosyayı açmış. Ve deniyor ki işte bir hafta içinde bunu yapan adam Mart ayında da davayı tekrar gündeme getirebilir ve CHP'yi hakikaten çok zor bir dönem başlayabilir. Ya hızla bir hazine yardımı kesilmesi, Kılıçdaroğlu'nun işbaşı yapması gibi bir şey gündeme gelebilir. Ya da biraz daha sürüncemede bırakıp hakikaten demokrasinin kılıcı gibi CHP'nin başında bunu estirebilirler. Ne diyorsun Erk?
Yani anlattıklarının hepsi doğru ve bir kurgu üzerinde gittiğini görüyoruz. Mansur Yavaş'ı da bu kurguya dahil etmek gerekiyor.
Şimdi ona geleceğim hemen arkasından, evet.
Konuşacağız zaten özelinde. Ya ben hani artık böyle tekil ya da tek tek programlar üzerinde durmak yerine Türkiye'ye ne oluyor, Türkiye'nin başına ne gelecek gibi bir yerden meseleyi kurup bariyerleri de buradan koymak gerektiğine inanıyorum. Çünkü Bir karamsar tablo var. Yani Akın Gürlek'in gelişini, yeni İçişleri Bakanı'nın o koltuğa oturuşunu biraz Türkiye Cumhuriyeti'nin AKP iktidarıyla beraber son kurumsal işte temel atıldı, inşaat çıkıldı, sıvaya geçtiğini gösteriyor. Biraz böyle artık bina bitiyor gibi gösteriyor. Her şeye rağmen. Yani halkın teveccühünün azalmasına rağmen, bir kültür inşa edememelerine rağmen, Türkiye'yi yönetemediklerine rağmen kafalarında bir programın olduğu görünüyor. O da iki Adalet Bakanı üzerinden açıklanabilir. Biri daha yoğun bir dincileşme ekseni Türkiye'yi bekliyor. AKP iktidarının ve Erdoğan'ın mantalitesine uygun olarak. Bir diğeri de elbette baskıcı, muhalefete nefes alanı artık hiç bırakmayan, ayrıntılarda bile AKP'nin boşlukları doldurduğu bir Türkiye görünüyor. Yani şunu tartışalım. AKP iktidarı Azerbaycan modeline geçecek mi, geçemeyecek mi? AKP iktidarının Azerbaycan modeline geçememesi için, bir Bilal Erdoğan'a devir teslim töreni yapılmaması için tüm muhalefet, toplumsal ve siyasal muhalefet bir arada ne yapabilir? Bunu tartışmak gerekiyor.
Çok doğru. Fakat görünen o ki yani CHP üzerinde büyük bir baskı zaten vardı. Bu kıskaç daralıyor. Yani nerelerden daralıyor? Belediyelerden daralıyor. İşte dediğin gibi şimdi hemen o haberi de verelim. Mansur Yavaş dediğin gibi gündeme geldi. MHP Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Yıldırım bir konuşma yaptı ve dedi ki işte bu Keçiören Belediye Başkanı'nın adının geçtiği dosyalarda baş şüpheli Mansur Yavaş'tır ve şimdi yarın soruşturma açılınca Mansur Yavaş da ayak altından çekilecek. Sonuçta Mansur Yavaş'ın MHP kökenli olduğunu biliyoruz ve MHP Genel Başkan Yardımcısı şimdi hedefimizde Mansur Yavaş var diyor. Yani kıskaç belediyelerden daralıyor. Bugün Mansur Yavaş bir açıklama yaptı ve izliyorum ama biz burada görevimizin başındayız'a getirdi. Kendi yaptıklarını anlattı ama görünen o ki hakikaten MHP'li. Yani burada ideoloji kalktı ortadan artık. Yani MHP'liymiş, milliyetçiymiş vesaire. Yani iktidarda olanlar ve iktidara gelmeye çalışanlar arasında bir kavga var. Ve hiç şaşırmam ki sıra Mansur Yavaş'a gelsin. Sonuçta işte en büyük adayı, Erdoğan'ın tahtına en büyük aday İmamoğlu'nu hapiste tutuyorlar. Yerine gelmesi ihtimali olan Mansur Yavaş'ı üzerinde böyle bir baskı kuruyorlar. Özgür Özel'e parti kapatmaya varacak bir dava için işaret veriyorlar ve hakikaten kıskaç giderek daralıyor. Şimdi Ben izlemeye çalıştım. 5 saat dayanamadım doğrusu ama Adalet Bakanı'nın kamuoyu önüne çıktığı ilk basın toplantısıydı. Pek basın gibi değildi. Çanak sorulara cevap verdi diyelim. Ama orada ilk verdiği işaret bundan sonra öyle benim anladığım kadarıyla Özgür Özel çat kapı gidip işte İmamoğlu ile görüşemeyecek. Hatta avukatları da görüşemeyecek. Giderek orada da bir kıskaç daraltma olacak. Öyle dışarı mesaj vermesini engellemeye çalışacaklar. Avukat görüşleri, aile görüşleri sadece İmamoğlu için değil, anlaşılan bütün siyasi tutsaklar için böyle bir kıskaç dönemi geliyor. Ve bir hafta içinde Akın Gürlek kendisini gösterdi. Şimdi böyle bir konumda bir CHP ne yapabilir? İki, hakikaten Kılıçdaroğlu bir anda sanki kokuyu almış gibi mutlak butlan kararı çıkabilir ve bana rol düşebilir şeyiyle bir ödül töreninde kendisini gördük hemen ve sanki göreve hazırım, buradayımı hatırlatmaya çalışıyor. Hakikaten yapabilir mi ya? Böyle bir şeyde iktidarla bir işbirliği içinde CHP'yi de ben devralayım diyebilir mi sence?